Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte Roblox'ta kız giydirme oynuyoruz. Üzerime tıklayabilirsin anne.
Tıkladım Alya.
Hadi bakalım. Oyun başladı. Evet'e tıkla.
Hemen tıklıyorum. Geldim işte.
Bakalım. Tema rahat. Tamam.
Rahat. Yani ne giydireceğiz Alya burada?
Söylemem.
O zaman ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar nasıl bir şey giydirsem göreceksiniz şimdi. Spor bir şey tercih edeyim diyorum. Wow. Klasik üstler diyelim. Ama bunlar spor değil arkadaşlar. Alya nasıl bir şey giydiriyorsun?
Ben
Keşke seni görebilseydim.
ilk önce bir tane eşofman giydirdim.
Aa, ipucu teki. Ben de eşofman giydireceğim arkadaşlar. <laughs>
Ya kopya çektin ama.
Wow, nasıl oldu sizce? Ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
Acaba sen nasıl giydireceksin?
Alya'nınkini de çok merak ediyorum ama rahat diyor deyince.
Ben de seninkini göreceğiz.
Aa, bunlar da çok hoş değil mi?
Hadi bakalım.
Üstler diyelim. Wow, nasıl sizce arkadaşlar?
Ne lan böyle ya? Ne böyle? Ayakkabı giydireceğim.
Bu da sanki spor duruyor.
Sen görürsün, ben daha güzel puan alacağım. Sen göreceksin.
Orası belli olmaz Alya'cığım. Aa, bu kilitli. Bazı kıyafetler kilitli mi Alya?
Evet, kilitliler.
Ne zaman açabiliyoruz?
Onlar Robux'la.
Wow, çok tarz oldu.
Benimki bitti.
Arkadaşlar ben bunu seçeyim mi bilemedim. Alya çok hızlı.
Birazcık aksesuar takacağım.
Evet böyle olsun. Çünkü ben hiçbir şey yapamadım henüz.
Şöyle.
Alya saç neredeydi?
Saçlar şeyde.
Nerede?
En aşağıda.
Evet buldum. Buna spor bir saç gider bence arkadaşlar çok hoş.
Hep benden şey çekiyor. Kopya çekip durma. Ne çekiyorsun benden?
Sizce nasıl? Bunu yapalım.
Şu mu olsa?
Bu çok spor arkadaşlar. Bunu yapalım. Bunda karar.
Karar veremedim.
Aa, kesinlikle bu.
Şu olsa
Dudaklar.
Dudakları da seçelim hemen. Gümüş parıltı, kakao gülü, kadife kırmızısı. Ne? Delikli dudaklar da ne?
Kadife.
Kakao gülü diyelim. Kakao gülü bu mu yoksa? Aa, bu da şey gibi oldu.
Sen benden kopya çektin, ben çekemez miyim?
Aa, arkadaşlar bu çok güzel. Gözler.
Şunlardan şunu seçmem lazım. Çabuk. Saniye kalmadı.
Kalmadı mı? Aa!
Sen de. Anne. Ay, hiçbir şey giydirmemiş.
Gerçekten de öyle birazcık yavaş kaldım. Göz farı. Göz farı yapmayalım. Aksesuarlar neredeydi Alya?
Ben giydirdim.
Aksesuarlar neredeydi? Aman Allah'ım, elim ayağıma dolaştı.
Ben söylemem.
Ne?
Ben söylemiyorum.
Arkadaşlar Alya galiba benim kazanmamı istemiyor. Kıyafetlerde miydi?
Ne?
Klasik tutar body.
Kendi şeyimi yapıyorum işte.
Aa, ayakkabı seçmedim ben.
Ben seçtim.
Tamam, bu okey.
Ben göstereyim mi? Yok ya. 2-1. <laughs>
Wow, tamam bu olsun. Hii, arkadaşlar sürem bitti.
Oh.
Alya sen kendininki gelince söyle bize. Çok merak ettik seni.
Ama çanta takmayı unuttum.
Çanta takmayı mı unuttun? Ben neredeyse ayakkabı giymeyi unutuyordum. Arkadaşlar puan vermedim ama hiç rahat bir giyinim olmamış bence. Puan bile vermeye gerek duymuyorum.
Balo elbisesi gibi olmuş. Düğün elbisesi.
Evet. Temaya hiç uygun değil.
Evet. Rahat böyle mi giyiniyormuş yani bu?
Aynen öyle. Bu kim?
Bu da benim değil.
Yani bu da çok rahat olmamış. Yani bilmiyorum.
Ama yani güzel güzel.
Bilmiyorum, ben çok sevemedim. Rahat bir giyinime benzemiyor bence. Yani benim rahatlık...
Topuklu ayakkabı falan giymiş baksana.
Evet. Ya normalde güzel ama temaya çok uymamış. Bu da böyle giyinmiş.
Aynı olmuş ikisi sanki de.
Evet. Birbirlerinden kopya çekmiş olabilirler mi acaba? Ya ben seninkini çok merak ettim. Sen benimkini gördün mü?
Hayır. Arkadaşlar yoruma yazın. En güzel hangisi yapmış?
Bu kim? Sen misin yoksa?
Bu benim değil.
Ama bak bu da hoşmuş. Buna o zaman ben 3 puan veriyorum.
Yorumlara yazın. En güzel benim mi güzel oldu yoksa anneminki mi?
Evet. Kimin kombini daha güzel arkadaşlar?
Evet. Benim.
Gerçek mi?
Evet.
Alya sana kaç puan vereceğim sürpriz olsun.
Verdin mi?
Evet verdim. Sırada benimki gelecek galiba. Arkadaşlar bu da benimki arkadaşlar.
<laughs> Birazcık komik olmuş Böyle şu an içine bir şey girdi galiba.
Gerçek mi?
Ama 4.
Ne? Ben sana 5 puan vermiştim ama. <laughs>
Ya şöyle otur. Ha, birinciyim.
Arkadaşlar 3. oldum. Arkadaşlar bir dahaki kombin challenge videomuzda görüşmek üzere.
Kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.